Ee, değerli arkadaşlarım, e, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün burada Türk futbolu ile ilgili yaşayacağımız dört yılın e, yönetecek arkadaşların seçimi yapılıyor. Yönetmiş olanların e, genel kurulda ibralaşması ve e, yaptıklarını anlattığı bir süreç yaşadık. Ben de içeride kendi Beşiktaş'ımıza yapılan haksızlıkları, bunları tek tek izah etmeye çalıştım. Bir kısmını da konuşma süresi kısıtlı olması sebebiyle ve içeride de bir futbol ailesi olması nedeniyle dozajımızı, kendi dilimiz ve lügatımızı biraz daha e, yumuşatarak genel kurula saygımız çerçevesinde bir hata yapmayalım diye ifade etmeye çalıştık. Şimdi burada vermeye çalıştığımız e, mesaj Türkiye Futbol Federasyonu yeni yönetimine ve tekrar seçilecek olan Sayın Başkan'aydı. Yapılmış olanların hepsinin birer e, kusur olduğunu, bunların eşitlik ve adalet anlamında eksiklik yarattığını ve sonuç itibariyle de kendi politikalarının başında gelen güvensizliği de doğal olarak oluşturduğunu gördük. Bunları da kendilerine izah ettik. Genel kurul önünde bunların bize zarar verdiğini ve bu tavrın ve tutumun devam etmesi halinde bizler tavrımızı ve tutumumuzu hiçbir şekilde şimdikinden daha farklı bir hale getirmeyeceğimizi münasip bir dille, lisanla anlatmaya çalıştık. Sanıyorum ki e, Bakan Bey'in de önünde, vekillerin önünde ve tüm genel kurul üyelerinin önünde e, çok anlaşılabilir, net bir mesaj verdiğimi düşünüyorum. Özellikle burada çok can alıcı bir şey söylemeye çalıştım. Çok net bir şekilde. Federasyonla iyi geçinmezsen önümüzdeki sene hakemlerle seni doğrarlar. Bu benim çok inanmak istemediğim bir şey. Ee, öyle bir şey olduğu takdirde de e, şu andakinden daha da sertleşmek durumunda kalırız. Ama niyetimiz ve gayemiz yeni dönemde Beşiktaş'ın önünü kapatacak herhangi bir tavır ve tutumun içerisinde kimsenin olmaması gerektiğini, bunun devam etmesi halinde bizim tutumumuzda hiçbir değişiklik olmayacağını, e, gerekiyorsa bugünkünden daha farklı bir şekilde mecburen tepki koymak zorunda kalacağımızı ifade ettik. Bugünkü benim konuşmamın aslında özeti buydu. Söylediğim gibi o zaman da söylüyorum. Bütün kulüp başkanları bir yıl boyunca hakemlerle ilgili hepsi ama istisnasız maçlarla ilgili maç bitti. Şu hakem şöyle yaptı, bu hakem böyle yaptı. Ama e, sonuç itibariyle bu hakemler gittiğinde, tekrar geri geldiğinde bunlara muhalefet etmeyen bu arkadaşların bu konuşma hakkı olmadığını defalarca söyledim. Yine bilinen e, bir kulüp yöneticisi E, ifade ediyor. Lale orta, lale orta. E ne olacak? Geçen sefer lig bitirmeyiz, bu ligi bitirmeyiz diyenler lig bitti. Yani demek istemişler ki herhalde lig istediğimiz gibi bitmezse bitirmeyiz demek istemişler. Biz eksik anladık. Olmadı. Şimdi de Lale Orta hanımefendi ben tanımam. Ee, ama sonuç itibariyle e, bu gitsin başka biri gelsin ifade ettiğimden yine geri adım atmayacağım. M H K'yı değiştire değiştire T F F yönetimleri ayakta kalmak formülünden vazgeçecekler. Bu iş bitmiştir. Suçlu ve günah keçisi M H K değildir. Onları oraya getirenler ve yönetemeyenlerdir. Belki dinlemeyenler vardır. Söyledim, kurulların hepsinin sandık koyularak e, bağımsızca seçilmesi gerektiğini ama burada. Ama şimdi bu sefer bu şansımız olmadıysa T F F Başkanı'ndan tekrar rica ediyorum. Koyun Riva'da sandığı. Kimler M H K adayı olmak istiyorsa, takip kurulu adayı olmak istiyorsa hepsi isimlerini yazsınlar. Bizler de gidelim. Kimi nerede istiyorsak koyalım. Çoğunluğu alanda bu kurallarda, kurullarda e, Türk futboluna hizmet etsin. Yani bağımlı federasyon başkanı ve yöneticileri tarafından seçilmiş e, seçilmiş olan kişilerle e, bağımsız federasyon yönetimi düşünülemez. Benim söylemek istediğim bunlar arkadaşlar ama yine de umutla e, bakmak istiyorum olaylara. Söyleyeceğimiz çok basit. Huzurlu çalışacaksak biz huzurun bir parçası olacağız. Eğer seçimleri, tercihleri huzursuzluk olanlarla da e, bunu da yapmayı beceririz. Biz, e, biz ne görürsek onu yapacağız dedik. Beyaz sayfa ise beyazın içindeyiz. Siyahsa siyah, siyahın içindeyiz. Yani bizim e, tarzımız ve tavrımız tamamıyla e, sadece bize değil. Beşiktaş'ın duruşunda bu vardır. Diğer kulüplere de bir şey haksızlık yapıldığında biz orada olacağız. Ee, bazı kulüplerimiz bundan imtina edebilirler ama Beşiktaş'ın bir duruşu var, tavrı var. Ee, olay çok basit. Yani geçen sene ligi bitirmem diyenler şimdi de Lale Orta gitsin, şu gelsin, bu gelsin. Yani her sefer bir şey mi federasyona yaptırmak zorundasınız arkadaşlar? Yani çıkıp bileğinizin hakkıyla bir kupa almak çok mu zor geliyor? Bunlar beni üzüyor. Belki de bileğinizin hakkıyla alıyorsunuz ama bu konuşma ve tavırlarınızla aslında insanların kafasında bir problem yaratıyorsunuz, bırakıyorsunuz. Buna dikkat edelim. Ben halen söylüyorum. Sayın Federasyon Başkanı'nın Beşiktaş üzerinde yarattığı, hatta kamuoyunda yarattığı bir algı var. Bu algı eğer doğru değilse bunu düzeltecek olan kişi Sayın Federasyon Başkanı'dır.
Eğer bu algı doğruysa e, biz mücadele etmeye devam edeceğiz. İşin özü bu. Bakın halen daha tarafsızlık ilkesiyle yola çıkıyoruz. Şimdi yeni öğrendim konuşmam bittikten sonra. Yine bir e, oyuncu kuralı getirilmiş. Mavi kartı olan bir, e, bir tane oyuncu oynayabilir. Ya bakıyorum bu bir tek şu anda bir kulübe yarıyor. Önemli değil, adını vermeyeceğim. Yani bir kulübe yarayan bir şey diğer kulüplere yaramıyorsa bunu yapamazsınız. Bu bir taraftır. Bu bir tarafı kollamak anlamına gelir. Veya bir tarafa bir destek vermek anlamına gelir. Veya bir niyetiniz o değil ama doğal olarak destek vermiş oluyorsunuz. Onu koruma altına almış oluyorsunuz. Ya bunlara dikkat etmek lazım. Daha bismillah bir buradan çıktık. Beyaz sayfa diyoruz. Karşımıza bir tane e, bir lekeli bir sayfa çıkıyor. Yani bunlar artık inşallah son olur, biter bugünden sonra e, diye düşünüyorum. Ha bir şey daha burada müsaade ederseniz söyleyebilir miyim? E, ben arkadaşlar federasyon başkanlığı seçimleri için aday olmadım. Bunu bana defalarca sordunuz, sordular. Buradan beyan etmek istiyorum. Hiçbir zaman için ben şu anda federasyon başkanı adayı olmak istemedim. Bir başka kişilerin burada seçime girmesi halinde benimsediğimiz takdirde kendilerini destekleyeceğimizi, destekleyeceğimizi ifade ettik. Yani bize olan tavır ve tutumun içerisinde baştan beri şu anda buradaki kulislerde duyuyorum. Sanki ben üç beş aydan beri federasyon başkanlığına hazırlanıyormuş. Onun için bir itiş kakış olmuş. Asla arkadaşlar. Beşiktaş dururken federasyonda benim şu anda işim yok. Evet, doğrusu bu.
Olmadı mı size hiç?
Doğrusu bu. Yani istediler, olmadım. Doğrusu bu, bu kadar. Daha gerisiyle ilgili yorum yapmak istemiyorum. Ama e, onun dışında bir başka aday da çıkmadı. Yani çıksaydı açık söylüyorum, e, onu desteklemeyi ve denemeyi tercih edecektik Beşiktaş Kulübü olarak. Ama sayın artık sevgili başkanımız diyeceğiz. Bizim T F F başkanımızdır. Futbol ona emanet. Hakkıyla, hukukuyla, delegesiyle geliyor, seçiliyor. Benim için başkanımdır bu saatten sonra. Hele de beyaz sayfa açmak istiyorsa o sayfayı kirleten biz olmayacağız. Teşekkür ederim arkadaşlar.